Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Among Us resmi çizeceğiz. Şöyle göstereyim. Abone olmayı unutmayın ve like bombasını patlatmayı unutmayın. Bu bir sürü like gelirse, yani onun üstünde 20'nin üstünde like gelirse bu like bombası gelecek. Gelecek ve bom diye patlayacak arkadaşlar. Neyse videoya geçelim. Ve ha ha ha. Sen önceki bölümde beni öldürmeye çalışmıştın değil mi Aslı? Ha ha ha. Şimdi sen görürsün. Ay ne diyorsun Mehmet ya? Allah Allah. Hiç öyle görevini yaptın mı diye soruyordum. Yapıyorum ama bu da şey elektrik görevi de çok sıkıcıymış ya. Çok sıkılıyorum. Doğru. Katilin yanında olunca insan sıkılıyor tabii. Ne? Evet ne? Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. İşte intikamımı aldım. <gasps> Biri geliyor. Report mu versem yoksa vente mi girsem? Geliyor. Report. Buf. Buf. Ne oldu? Ne oldu? Ay gerçekten ne oldu? Tam da görevi yapıyorduk ya. Ben bastım. Aslı ölmüş. Ne, ben mi öldüm yoksa? Hayır hayır ben ölmem. Ben ölemem. Ben daha çok gencim. Hayır ölemem. Berk. Salaklık yapma ne olursun. Allah Allah ya. Neyse. Birini gördün mü orada? Evet gördüm. Seni gördüm orada. Ne? Ben orada değilim. Ben ta admindeydim. Ben de reaktör... Sen reaktörde değil miydin? Ben reaktördeydim evet. Ama ben admindeydim. Hayır sen reaktördeydin. Hayır ben admindeydim. Hayır değildin. Ben ölemem. Bir sus. Ay ya ne diyorsunuz ya, Allah Allah. Şimdi kime atıyoruz? Sıla mı yoksa Mehmet mi? Bence Sıla'ya atalım, bir deneyelim. Eğer Sıla değilse Mehmet'e atarız. Hayır ben ölemem. Hı? Hı? Ölmemişim. Oley! O zaman rastgele birini atalım. Benim canım Sıla'ya itmek istiyor aşağı doğru. Atalım gitsin onu.
Ne? Berk. <laughs> Ne? Allah Allah. Neyse. Tamam hadi ben oy verdim gitti. Ben Mehmet'e veriyorum. Ben Sıla'ya. O zaman ben de Sıla'ya veriyorum. Bye bye Sıla. Ha ha ha. Ve olan. Hı? Kim gitti? Aa, ben gitmişim. Hayır kardeşim, beni niye atıyorsunuz ya? Beni niye atıyorsunuz? Oh neyse. Neyse ki ölmemişim. Ama şimdi de ölüyorum. Allah'ım çıldıracağım ben. Niye her türlü ölüyorum ya? Anlamıyorum ya. Neyse. Abone olmayı unutma ve like bombasını patlatmayı unutma. Ayşe hadi gel. Şimdi iki katil olarak birilerine ikimiz double kill atmamız lazım. O yüzden hadi gel şimdi double kill atalım <laughs> yani. Kafam karıştı biraz, konuşamadım, pardon. Ay Mehmet tamam tamam. Allah Allah, double kill de double kill. Çok seviyormuşsun double kill'i de. Kızım hayatımda hiç double kill atmadım. Ne? Ben 5 kez attım be, hem de üst üste. Ha hayt. Bana diyene bak. Adam öldürmekten korkan birisi 5 kez nasıl double kill atabilir? Allah Allah. Neyse hadi double kill'e koş koş koş. Koş koş koş. Bence vente girelim. Bence de vente girelim. Hadi koş gir dal. Doing. <laughs> Ya kızım sana gel diyorum ya, anlamıyor musun? Ya ama burası daha yakın, daha kısa, anlamıyor musun? Sen de beni mi anlamıyorsun? Onu anlamıyorum işte. <clears throat> Ya kardeşim sana bu tarafa gel diyorum. Neye vente girdik? Orası yan oda zaten. Of ya bana ne, ben buradan gideceğim. Ya salak mısın? Oraya gidersen sen, ben bu tarafa giderim ve double kill atamayız. Of of. Neyse tamam. Orada nereye çıkıyor peki? Bu taraf nereye çıkıyordu? Heh, bura admin'e çıkıyor. Zaten burası da şeydi. Burası da bilgisayar odasıydı. Ya zaten burası arahöle çıkıyor, arahöle. Tamam tamam dedik ya. Allah Allah.
Oley, kazandık be, kazandık be, kazandık. İlk kez double kill atıyorum. Harika bir şeymiş bu. <sighs> Neyse. Hadi hadi kazandık. Hadi ne yapacaktık? Ha doğru, geri gidecektik. Başa dönelim. Bye bye. <gasps> Kazandık baby. Oley be, kazandık be, kazandık. Ay, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum, çok. Ayşe, şarkı söylemeyi bırakır mısın? Daha diğer videoda bir tane daha, bir yer daha oynayacağız. Diğer videomu. Neyse, boş ver. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us videoları, Among Us resimleriyle videolar yaptık. Eğer videoları beğenirseniz arkadaşlar, like butonunu patlatırsanız, nasıl diyeyim, şöyle 25 falan like gelirse bu Mehmet'in, Ayşe'nin, Zeynep'in, Sıla'nın, Berk'in falan kafasına bir şapka takmayı düşünüyorum. Ya da böyle kıyafetler falan vermeyi ya da pet almayı, onlara pet vermeyi düşünüyorum. Like 25 like gelirse bunu yapacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şuradan hemen. Abone olmayı unutmayın ve like bombasını patlatmayı unutmayın. Unutmayın. 25 like. 25 like da geçebilir tabi. Ve görüşürüz. Bay bay.